Sokakta para bulduk. Bu parayı karakola götürmek kanunen yükümlülük mü değil mi vatandaş açısından?
Mert orada değil mi Mert? Arkadaşını zor kurtardık. dokuz yılla yargılandı.
<laughs> Alınabilir.
Yani bir cüzdanda iki bin dolar bulduysan al götür.
O bir mahalse ben alırım.
İşte.
Kapat abi, kapat.
İşte bu. Ben senin kalbini kırdım. Özür dileyeceğim. Seni yürüyüşe mi çıkarmalıyım?
Hayır. Ben sana bir mesaj atarım ve seni engellerim. Bir mesaj.
İsmail, sen peki mesela iyi özür dileyip gönül alabilen bir insan mısın?
Adam melek gibi adam. Ne yapabilir en fazla? Bir cüzdan bulabilir. Mesela her yıl başında on ikiyi döndükten sonra herkese mesaj atsın. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yani iki bin yirmi dördün en azından senin bir Mart'ına kadar idare eder.
Çikolatanın bir numarası Ülker Çikolata.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Helal olsun be. Vallahi helal olsun.
Ne?
Büyük usta.
Büyük Usta Kaya.
Adamlık heykeli.
Hoş geldiniz. Can Yılmaz'la Geri Vites programında yine beraberiz. Konu şuydu. Özür dilemek her şeyi çözer mi? Yoksa bazı şeylerin telafisi olmaz mı?
Bazı şeylerin telafisi olmaz.
Bazı şeylerin telafisi... Aynen katılıyorum. Yine programın başında Candaş Tolga'ya katılıyorum ama ilerleyen dakikalarda büyük ihtimalle fikrimi değiştireceğim. Evet, bazı şeylerin telafisi olmaz. Mesela adamı işinden, yurdundan ettin bilmem ne. Bunun telafisi olmaz. Pardon olmayacak şeyler vardır. Özür dilemenin mantıklı olduğu şeyler vardır. Özür dilemek gerçekten bir erdemdir. Ama laf olsun diye özür dilenmez.
Ya nasıl erdemdir? Ben de onu anlamıyorum.
Laf olsun diye onu,
Özür dilemenin gereğini yapmadıktan sonra neyi erdemmiş?
Hiç erdem falan değildir ya.
onu, onu anlar. Muhatabı anlar. Gözüne baktığı zaman yalandan mı özür diliyor? Gerçekten tüm ruhuyla, kalbiyle mi özür diliyor muyu anlar. Gökhan sen anlarsın değil mi?
Abi tabii ki anlarım. Gözünün içine bakayım ben senin bütün niyetini anlarım.
Yani sahtekarlıktan hani adam savmak için mi özür diliyor yoksa gerçekten mi özür diliyor anlar mısın?
Abi anlarsın. Zaten şöyle bir şey var ya kriter orada. Gerçekten pişman ve üzgün diye mi özür diliyor yoksa çıkarlarıyla ilgili bir takım sıkıntılar oluşacak. Ulan böyle de yaptık ama şimdi dur ben bir özür dileyeyim mi?
Tamam, sen bunu anlar mısın?
Anlarım.
Sen anlar mısın?
Ben anlamam abi.
Ha işte. Bu neden
Bence
Ben konuşsam
anlayamaz biliyor musun? Çünkü yaşam tecrübesi yok.
ne demek yok abi, var.
Daha yirmi üç yaşında. yirmi üç yaşında kaç kişiden özür dileyebilir bir insan?
Abi ben otuz üç yaşındayım birincisi. İkincisi bunun yaşam tecrübesiyle bir alakası yok.
Olur mu? Karşılaştığın insanlar, karşılaştığın eylemler, bütün gün evde oturup Candaş Tolga ile PlayStation oynayarak kimden özür dilemesini bekliyorsun?
Abi on iki yıldır bu işi yapıyorum.
Bir şeyle muhatap olmamışsın, duvara çarpmamışsın.
Özür dilemek neden erdem olsun? Özür dilemek erdem falan değil.
Nedir?
Abi normal bir işin gereği yani, yapacaksın, özür dileyeceksin. Hata ettiysen özür dilersin. Yani özür dileyenin bu kadar yüceltilmesi de saçma geliyor bana.
Evet, özür dileyen saçma, doğru söz.
Tamam, özür dilerim, bitti.
Özür dileyenin bu kadar. Mesela şeye de ben bu antiparantez gireceğim. Mesela diyor ki yolda cüzdan bulan bekçi karakola teslim etti. Ya tamam da zaten bunun için bir ekstra şeye gerekiyor ki bu insani bir şey.
Tabii.
Yapması gereken bir şey.
Neden insani?
Bu niye gazeteye haber oluyor?
Haberdir.
Olur mu abicim?
Tabii.
Zaten sen bulduğun şeyi sana ait değilse karakola teslim etmen gerekir.
Çalmıyor ki. Çalmıyor ki.
Bu bir erdem midir?
İlla bir duygu, duygu anlam yükleme gerek yok. Sokakta yürürken para buldu, alıp gider. Bir sürü böyle milyonlarca insan alıp gidiyor yani.
Tamam. Bu bir erdem, diyelim ki bu bir erdemdir. İnsanlığa yakışır.
Sıra dışı, bu bir erdem değildir. Bu sıra dışı bir durumdur.
Ben sokakta para...
Nasıl sıra dışı bir durum olur abi?
Bir dakika abicim.
Para bulmuşsun, sana ait değil, karakola götürürsün.
Ya sokakta
Bu sıradan bir eylemdir.
Sok...
tamam da sokakta tamam da bak, sokakta para bulan çoğu insan, belki de on insandan dokuzu para alıp gidiyor.
Bunun haber olması kadar saçma bir şey yok.
Mesela evet ben giderim.
Hayır, ben gitmem. Evet, para alınınca, bulununca gidilir. Genelde gidilir.
Yani kimsenin neyle suçlayacak?
Ben de gidebilirim. Şimdi o paranın cinsine bağlı.
Paranın, paranın düşürmeseydin.
Abicim parana sahip çık. Bana ne?
Kaç paraya kadar karakola götürürsün? Kaç paradan sonra?
on yirmi T L'ye kadar götürürüm.
yirmi T L için gidilmez karakola abi.
yirmi lira. yirmi lira da.
Karakola üşenirsin ya yirmi lira.
<laughs>
Baktım şimdi şöyle bir şey var. Bulunan eşyayı yetkili mercilere bildirme ve malı iade etme yükümlülüğü bulunmaktadır vatandaşın.
Evet.
Avukat var mı tanıdık?
Para para eşya olarak kabul ediyor.
Avukata Ersel abiye soralım.
Bulut eşya ne mesela? Yolda altın sikke buldu. O ne? Ne?
Mali değeri olan bir şey abi.
Altın sikke hayır, o kanuna tabi.
Abi konumuz zaten bu değildi. Özür dilemekten nereye geldik?
Evet.
Peki İsmail özür diledin. Özür... Oho.
Avukatımıza soralım. Ersel, geri vites çekiyoruz da kanunla ilgili bir tartışma var. Sana sormamız lazım.
Evet.
Hı ne oğlum, yayındasın şu an. Yayında yayında. Benim avukatın ciddiyeti bu işte ya. Hı. Ersel, sorumuz şu. Sokakta, sokakta para bulduk.
Evet. Evet.
Bu parayı karakola götürmek kanunen yükümlülük mü değil mi vatandaş açısından? Ka- kanunen.
Yükümlülük. Kanunen yükümlülük. Mert orada değil mi Mert? Arkadaşını zor kurtardık. dokuz yılla yargılandı.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben
Abi çok iyi. <laughs>
Mert kim lan? Bizim genel müdürden bahsetmiyorsun herhalde.
Onun arkadaşını.
Ondan bahsediyorum, orada değil mi?
Adam kovuldu şu işinden etti herifi ya.
neden dokuz yıl yargılandı?
Ee, şimdi şöyle, e, tabii onunki havaalanında bulunmuş bir değerli eşyaydı. Maddi değeri olan. Havaalanında güvenlik görevlilerine verme yükümlülüğü var. Bulunan bir eş, sahipsiz bir eşyayı e, mal edinme suçu.
Hmm.
Dolayısıyla dışarıda bulunan para da aynı hükme tabi. Kamera yoksa e, atış serbest tabii, sorun çıkmaz ama
Hmm.
Ne yoksa?
Ersel yolunu, yolunu gösterdi bize.
Şöyle diyeceğim. Şöyle yolda giderken bin lira buldum.
tamam.
Bunu benim karakola götürüp bırakma yükümlülüğüm var.
Evet, doğru.
Ama bırakmadım.
Bırakmadın. Birisi de gördü ya da e, bu ispatlanabilir bir hadise ise bunun cezası var.
Paran da sende oldu, anlaşıldı.
Suç yani.
Suç suç tabii.
Hırsızlık mı?
Suç. Hırsızlık değil. E, hırsızlıkla yargılıyorlar ama sahipsiz eşya.
Aparma.
Sahipsiz mala çökmek. <laughs>
Eşya üzerinde tasarruf bu abi.
Ne kadar? Mesela bir milyon dolar bulduk. Onu böyle şey sakal yap.
Nasıl nasıl bir çanta lan bu?
Riski alınır yani, o riski alınır bir ceza mı yani? Yatmayı, yatmaya değer mi yani?
Ben mesela bir milyon dolar için yatarım bir, bir, bir sene falan.
Evet.
E, ya şöyle, mala karşı işlenen suçlarda malın değeriyle ceza oranı doğru orantılı artar.
Yani
Yani dola, dolandırıcılık yüz lirayla yapıldıysa cezası altı milyon verilir ama e, yüksek bir mal ya da de paraysa dolandırıcılık konusu olay, o zaman ceza değere göre yükseltilir.
Oo.
Peki bu unutanın hiç kabahati yok mu? O da bir ceza yesin abi.
Hayır, unutanın bir, bir kabahati yok canım.
Kendi parası.
Sen onu sana ait olmayan bir malı alıp e, mal edinemezsin. Onu e, şeye
belki başkasına da ait değildir. <laughs>
<laughs> Küçük de olsa bir o.
ama şimdi bak Mert orada orada mı bilmiyorum.
Ne takıldın Mert'e, adamı tutuklatacak mısın sen? Tamam yeter ya.
Ya dosya kapanmış zaten, ne karıştırıyorsun?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kapat geç. Kapat geç, adamı yakacaksın.
Mert yayındayız. Mert'in ikide bir ismini verme. <laughs> Mert de yalnız eşyaya çökmüş. Mert'e bak.
Dokuz sene.
Mert adamın neyini aldı?
Mert değil, Mert'in arkadaşı diyor
Ben abi.
<laughs> Ha?
ya.
Arkadaşım.
Mert'in arkadaşı.
Mert'in arkadaşı.
Bir arkadaşım.
Mert'in arkadaşı uçağı mı kaçırdı, ne yaptı yani?
Abicim şimdi. Ya şimdi bunun şakası yapılmaz belki ama adam trafik arabayla Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu kuryeyi katletti, öldürdü. yirmi bin lira para cezası aldı, kalktı gitti. dokuz seneyle yargılanır mı cüzdanı geri götürmedin diye ya?
Bravo. Evet.
Ya işte şöyle ama ya orada
Belki adamın işi vardı o an.
Cüzdan değil, cüzdan demiyor.
detay oradaki mesele yani onun havaalanında e, başkasına ait olduğu, sahipsiz olmadığı çok belli.
Bir şey. Belki bir yüzük, iki milyon dolar değerinde bir yüzük belki.
Anlatabiliyor muyum?
Havaalanında sahipsiz bir eşyanın ne işi var?
E, yani o altındı, altın bulmuştu. Götürüp vermemesi hapis cezası vermezler sokaktaki paradan.
Büyüklüğüne göre.
Ne kadar olursa olsun vermezler mi?
Abi siz kaç para buldunuz da bu kadar araştırıyorsunuz? Kapatın şunu ya.
Mesela parkta.
<laughs> Mesela Kadıköy'de bir parkta.
Yani bunun cezası mutlaka var ama ne yapıyor mahkemeler? Eğer gerçekten iyi niyetliyse evet bu bir suç ama ceza verilmesine yer olmadığı kararına hükmediyorlar.
Almış gitmiş parayı, ne iyi niyeti ya.
Eğer malın değeri düşükse. Ama malın değeri yüksekse mutlaka ceza verilir.
İyi niyet nerede burada?
Yani o risk alınabilir diyorsun. <laughs>
Sen, ben, benim vardığım sonuç bu Ersel.
Nihayetinde.
Bu risk alınabilir.
Yani bir cüzdanda iki bin dolar bulduysan al götür. Yakalarlarsa da cezası yok gibi bir şey, evet.
Sote bir mahalse ben alırım.
İşte.
Kapat abi, kapat.
İşte bu. Ersel öpüyoruz seni.
Yayını alalım. Arkadaşı yayından alalım.
Bay bay.
Hadi eyvallah.
Vatan emniyetten topyekun çıkıyor.
Ben şöyle söyleyeyim size. Ben sokakta para bulsam kesinlikle geri götürür veririm. Götürmeyen de...
Son kısmına katılmıyorum. Son kısmına katılmıyorum ama ben zaten Bir para veya herhangi bir nesne bulsam zaten götürürüm. Başa dönersek konumuz bu değildi.
Biraz önce götürmem demiştim.
Konumuz bu değil.
O kısmın da montajda kesilmesini rica ediyorum lütfen.
Konumuz özür dilemekti abi. Özür dilemekle ilgili bir konu açmıştık. Nereye geldiniz siz? Özür dilersin İsmail ama aynı eylemi devam ettirirsin. Bu özür dilemek mi olur?
Yok artık o pişkinlik olur yani.
Pişkinlik olur.
Pişkinlik olur. Bir de özür dilemenin, bizde özür dilemek çok kolay, ucuz bir iş yani.
Ha.
Yani büyük hatalar yapıyorsun.
Kimse kalben özür dilemiyor mu bizde?
Büyük hatalar yapıyorsun.
Hep yüzeysel.
Bundan çok kolay bir fatura çıkarıyorsun. E özür diledim.
Ne yapacağız abi? Belene kampına mı yollayacağız?
Ama bir yaptırım olması lazım.
Adam özür diliyor işte.
O özrünü telafi edebileceğim bir yaptırım olması
Ne yapalım? Asit kuyusuna mı atalım adamı, ne yapalım?
Tamam.
lazım.
İşte yani artık o eylemine devam etmemesi lazım değil mi?
Yok.
Devam etmemesi lazım. Ya da bir zarara yol açmışsa karşılaması lazım.
Ben o kadar değil ya.
Ne gibi?
Zararın türüne bağlı. Bilmiyorum ne gibi.
Gene paraya geldi iş. Ne zarar abi?
Para demedim ya. Para demedim yani.
Yani adam mesela sen...
O davranışını yapmaması lazım. Gidermesi lazım. Ne bileyim bir şey yapma.
Abi duygusal arkadaşlıklarda tek bir şeye bakılır. Özrün makbul mü değil mi diye, samimi mi değil mi diye bakılır.
Onu demin sorduk Gökhan'a. Gökhan dedi ki ben gözlerine baktığım zaman samimiyetini anlarım.
Abi şimdi bak şöyle bir şey olabilir.
Ama benim gibi bir oyuncu varsa karşında ben senden özür dilerim. Sen de bana hayran olursun. Aslında ben özür dilememişimdir. Oyunculuk gücümle senden özür dilemişim.
Tartışmaya açık bir konu.
Oyunculuk gücüm mü?
Ee, o evet. <laughs> Evet abi. Şimdi Can abi mesela adam geldi senin arabanın camını yumruk attı kırdı.
Peki. Evet.
Şimdi İsmail'in söylediği doğru. Özür dilerim. Ya kardeşim özür diledim de bu arabanın camını kim
Evet.
Benim arabanın camı
yaptıracak?
Özür diledi.
gitti.
Özür diledi mi adam?
Şimdi böyle durumlarda evet özür diledi ama adamın aynı zamanda o camı da aynen yerine taktırması
Ama
Tabii ki.
gerekiyor.
Tabii ki.
burada hukuk devreye giriyor abi.
O başka bir şey.
Bu başka bir şey.
O başka bir şey.
Hukuk devreye girmese de yani insanlar arasında hukuk da böyle.
Hayır. Ben ilişkin olan bir insan.
Ben yaptırıyorum kardeşim. Çok özür dilerim. Hakim olamadım kendime. Bu mesela yeterli. Tamam kardeşim yaptır.
Evet.
Yaptırdı özür diledi. Tamam bak yapma bir şey tamam.
Ne yaptıracağım lan dedi.
Abi o zaman özür dilemiyor ki adam.
Özür dilemişti demin. Ama sonra ulan özür diledik ya yeter.
Fikir değişti.
Sen kendin yaptır diyor camı.
Evet.
Abi bu artık adli bir vaka.
Özür dilemek her sorunu çözer abi.
Özür dilemek her sorunu çözmez arkadaşlar. Candaş Tolga'ya katılmıyorum. Öyle bir şey yok. Adamın kalbini kır. Bütün heyecanını bitir. E, hayata dair bütün planlarını alt üst et, sonra pardon de. Yok ya.
Ne yapayım peki abi? Öldüreyim mi kendimi?
Kaybol. Bir daha seni hiçbir yerde görmeyeyim. Göz hizamda olma.
Çok acımasızsın.
Şu an mı diyorsun abi?
Yok ol. Hayır abi. Yani bu öyle bir olay oldu ki benden özür dileyecek noktaya geldi. O zaman
Ben şunu anlamıyorum. Öz, adam hata, yani insanlar hata yapamazlar mı?
yapabilir.
Samimi bir özür dileyip gerçekten söylediği gibi.
Ben şu an, şu anda
Samimiyetini nereden ölçeceğiz?
E yaptırımla işte.
günümüz dünyasında günümüz dünyasında samimiyeti E, şey yapamıyoruz artık.
Ben şeye de inanmıyorum. Ben çok samimiyim.
Ölçemiyoruz biz.
Ben çok samimiyim.
Ben ölçemem samimiyeti.
Bence ölçülebilir bir şey abi.
Nasıl ölçüyorsun?
Abi bir kişi piş...
Tansiyon mu lan bu? Nasıl ölçüyorsun?
Hayır hayır. Bir, bu geçenlerde de konuştuk. Bir kişi aynı hatadan dolayı birkaç kere özür diliyorsa artık samimiyetini yitirmiştir. Bunu anlarsın. Samimiyetini tekte yitirip yitirmediğini anlayamazsın ki.
Kaçıncı da anlarsın?
İki de anlarsın.
İki değil de üç abi. Üçüncü kez yaptığın şey hata değildir abi.
Allah'ın hakkı üçtür.
Tercihtir artık. İki kez insan hata yapabilir. Üçten sonrası tercihe girer artık.
Niye? Adamın mizacı öyle bir mizaçtır ki kırk altı defa özür dilemeye uygun.
İşte bak dedi ya samimiyetini nasıl anlayacaksın diye. Öyle özür yalamalısı olduğun an bitti o özür zaten. Bir şeyden dolayı bir kere özür dilenir abi.
Başa dönüyorum. Nasıl olsa bir özür mekanizması, mekanizması var diye her şeyi yap, yapanlara ne diyorsunuz? Nasıl olsa abi özür diliyorum. Karşımdaki de sağ olsun beni affediyor. O zaman koy verdim gitti diyen insanlar da var. Çevrenizde var mı böyle?
Abi işte orada özür, özür orada çok ucuzlamış yani.
Ha, ucuzlama.
Özür, artık özür dilemenin kendisi bir mazeret, ondan da çıkmış neredeyse suçun kendisine dönüşmüş.
O zaman özür dilemek iyi bir şey değildir. Evet arkadaşlar, özür dilemek tırnak içinde altını doldurmuyorsanız hiçbir manası olmayan bir şeydir. Laf ola beri gele.
Olur mu öyle şey ya?
Hani bugün hava soğuk kadar saçma bir laf oluyor.
Kim diyor bunu ya? Alakası yok. Bence özür çok önemli.
Altını doldurmak gerekiyor.
Bence hiç altın doldurmaya da gerek yok. Özür sadece kuru kuru özür de dilesen olur.
Bu ne biçim zihniyet ya?
Abicim ne yapsın adam?
Zaten bu memleket bu yüzden bir adım ilerlemiyor. Kupkuru özür dilerim.
Evet.
Pardon. Eyvallah.
Abi ne yapsın? Zamanı geri alma şansı var mı?
Zamanı geri alamaz ama kalbimi tekrar kazanabilir.
Olan oldu. İşte özür diliyor.
Hayır, yetmez.
Senin o minik kalbini çok zor kızım.
Ne istiyor? Sen ne olsun istiyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Ya yetmez, al beni bir yemeğe götür. Bu konuyu tartışalım, konuşalım.
Hala bedavacılık peşinde ya.
Yine mali bir çıkar.
Kardeşim yani.
Nerede konuşalım abi? Parkta mı konuşalım?
<laughs>
Gel parkta konuşalım.
Abi parka gitme.
Belki cüzdan buluruz.
Parka gitme dokuz sene ya. <laughs> Mert gelsin aklına, parka gitme.
Gel beraber, ya ille yemeğe götürmesin. Benle beraber yürüsün. Bu konuyu tartışalım derinlemesine. Gerçekten belki de özür dilemesine gerek yoktur. Belki de ben derim ki ya kardeş gerek yok ya.
Genelde bir şey sorabilir miyim? Böyle tartışmalı konuları iki insanın birlikte çözdüğü mecra neresidir? Birlikte yürüyerek mi? Yemekte mi? Nerede çözerler genelde? Senin hayatta neresi mesela o? Ben senin kalbini kırdım. Özür dileyeceğim. Seni yürüyüşe mi çıkarmalıyım?
Hayır. Ben sana bir mesaj atarım ve seni engellerim. Böylece bu sorunu kökten çözmüş olurum. Ne gideceğim bir daha hesap ödeyeceğim, bilmem ne yapacağım. Lokanta arayacağım. Oo Cemil abi hoş geldin falan. Ne gerek var?
Hayır, ben senden özür dileyeceğim.
Sen mi özür dileyeceksin?
Evet.
O zaman bir yerde beni yemeğe götür.
Yemeğe mi götürmem? O yürüyüş dedin ya biraz önce.
Yürüyüş de olur. İlk önce yürürüz, sonra yemek yeriz. Ya da yemekten sonra yürürüz. Yani onlar bir bütün.
İsmail, senden bir konuda özür dileyeceğim ben. Diyelim. Dilemem de senden. Diyelim ki dileyeceğim. En doğru, senin en gönlünü alabileceğim yer ve özür şekli nasıl?
Twitter'dan mı dilesem?
Herkesin önünde böyle.
Yok hiç sevmem herkesin önünde.
Sonra mention at.
Ha, ne?
Evet.
Ama bir de öyle laf var ya mesela kalabalıkta işlenen kusurun tenhada özür olmaz diye.
Hayır hayır.
Evet olmaz. Öyle çok yapılıyor.
Ya sen telefon açsan da yeter.
Öyle mi?
Kalabalıkta e, olay
Abi.
Kardeşim benim gel öpeyim seni.
buluyor.
Abi.
Ne oldu ya?
Çok özür dilerim vallahi.
Yok rica ederim.
Ne için özür diliyorsunuz?
Bu- Önden bir dileyim bir yerde bir şey yaparsam.
Peki bir dakika. Önden mesela gelip adam hiçbir şey ortada bir şey yokken kardeş özür dilerim dese. Ya iki bin yirmi dört yılında belki bir şey yaparım diye. Olur mu öyle?
Peşin mi? Ön ödemeli.
İleride de yaptığım zaman da ben sana ta Ocak ayında özür dilemiştim dersin.
Hmm.
Ön almak denir buna. İyi bir şey. Mesela her yıl başında on ikiyi döndükten sonra herkese mesaj atsın. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yani iki bin yirmi dördün en azından senin bir Mart'ına kadar idare eder. <laughs> Olmaz mı?
Olur eder.
Evet tamam.
Bir dakika, bir dakika İsmail.
Bu samimi mi abi Allah aşkına?
Samimi tabii.
Ya neresi samimi abi bu?
Önemli olan senin gözlerinin içi gülüyor mu?
Gülmüyor.
<laughs> Abi.
Mesajda o anlaşılmaz.
Ha, anlaşılmaz abi.
Doğru söylüyorsun. Gökhan'cığım şey, sana sorabilir miyim?
Lütfen abi.
Özür diledin.
Evet.
Kabul edilmedi.
Evet.
Çirkefleşir misin?
Hayır.
Ne yaparsın?
Is- ısrar ederim özürde.
Boynunu büküp gider mi?
Çirkefleşiyorsun işte abi.
Çirkefleşirsin işte.
Hayır, özürde ısrar etmek çirkeflik midir ya?
Çirkefleşiyorsun işte. Çirkeflik tabii.
Evet öyle kusura bakma.
Çirkeflik tabii, kabul
Hayır.
Baktın kabul edilmiyor.
etmemiş abi.
Dersin yürüsün işine.
Çok özür diliyorum. Abi biraz beklerim, ertesi gün mesaj atarım. Israr ederim özürde.
Ya niye ısrar ediyorsun kardeşim? Ben senin özrünü kabul etmiyorum.
Görmek istemiyor seni.
Abicim sen cevabı niye beğenmiyorsun ya? Benim cevabım bu. Kişisel bir şey.
Evet doğru söylüyor. Evet bir insanın beyanına, arkadaşlar insanların beyanına itibar etmek lazım.
Allah Allah. Sen de öyle yapmayı ver ya.
Gökhan kardeşimiz böyle bir şey yapıyor.
Evet.
Koray sen?
Ben çok ısrarcı olmaktan hoşlanmıyorum. Ben ısrarcı olunmasından hoşlanmıyorum.
Özür dersin kaçarsın.
Hayır, bir kere özür dilerim. Baktım biraz daha bir arada böyle bir aralık var. Bir kere de yarım daha özür dilerim.
Ben mesela ben özürde ısrar seviyorum.
Daha da özür dilemem.
Benden özür dilenecekse eğer ben öyle bir kere özür dileyip geri çekilen adamı kabul etmem.
Yani iyice böyle tadını kaçırır mısın yani?
Tabii beni böyle bunaltsın. Tabii beni bunaltsın abi.
Telefonla... He?
Ben özürden bunalmak istiyorum. O zaman kabul edebiliyorum.
Özür darbeleri mi yemek istiyorsun?
Hayır abi sen özür diliyorsun sen sen. Sen konuyu anlamadın.
Sert özür darbeleriyle kendine mi gelmek istiyorsun?
Özür darbeleri.
Abicim sen özür diliyorsun sen. O dinlemiyor ki adam bizi.
Hayır ben
Senden özür dilemiyorlar. Sen özür diliyorsun ve özrün kabul edilmiyor. Burada çirkefleşir misin yani?
derim abi, ne diyeceğim, benim
Yok.
İşte
işim olmaz.
Tutkuya dönüşür.
çirkefleşmek bu.
Çirkefleşmek bu.
Özür tutkusuna dönüşür yani.
İşte bu.
Ben affettirmek için
Yani adam seni eziyor.
abi hakkı var şimdi, ben bir hata etmişim ama.
Yok ya. Hata ettik diye yani ömmü billah işimiz gücümüz tükendi. Devamlı adamdan özür dileyeceğiz ha. Asla ve asla böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Özür bir kere denir. Kabul ediyorsa ediyor. Etmiyorsa yürü git. Evet abi. Özür makinesi miyiz abi biz?
Abi öyle demiştin.
Ne demiştim?
Özür dileme makinesiyim dedin sen.
Ne zaman? Bu programın adı ne?
Dört.
Geri vites.
Demiştim.
Bunun için özür dilemeyeceğim diyorsun.
Hayır dilemeyeceğim.
Abi peki sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Yapılan hata karşısında özür dilemekle ilgili bir e, yaklaşık süre var mıdır? Mesela örnek veriyorum, bir hata ettin. Herif geldi sonra bir gün sonra özür dilese kabul edeceksin. Ama geliyor senden bir hafta sonra kabul ediyor.
Bir yıla kadar tolerans tanınabilir. Ha.
İyiymiş o zaman abi. Bizim hakkımızda bulunsun.
Yanılma ve unutma hakkı deriz biz buna camiada.
Ben, ben demem abi. Benden bir yıla kadar ben kendim unuturum zaten. Özrün bir anlamı.
Kaçtır senin limitin?
Ya hemen ondan beş on dakika özür dilesin benden abi.
Öyle mi?
Abi durumun anlaşıldığı andan itibaren hızla.
O gece uyumadan dilenmeli.
Tabii.
Ha.
Uyuduktan sonra tabii.
Şafak vaktine kadar.
Yani o kafayı koydun ilk böyle dalmaya oraya kadar.
Niye sabah sabah dilese?
Hiç ben aksi olurum abi. Beni uyandırmasın, daha kötü teper.
Evet, sabah konuşulmaması gereken birisi can dışarıda.
Ya ben onu unuttum zaten mi dersin? Ne dersin?
Hayır, sabah unutmam. Sabah beni uyandırırsa çok büyük hatırlarım.
Ne yapsın, ne yapsın abi adam size?
Bir de onun için ayrıca özür.
Özür diliyor işte.
Ben bana dilenen özürle meşgulüm. Kendi dileyeceğim için değil.
Kaç, yani yirmi dört saat içinde özür dilemesi lazım.
Lütfen.
Sen Gökhan?
Abi durumun fark edildiği, yani kırgınlığın anlaşıldığı andan itibaren abi hiç anlamıyorsan zaten o zaman söyleyecek bir şey yok.
Anlamıyorum ben. Kırgın olduğunu anlamıyorum.
Bir yerde benim sana bunu aktarmam lazım. Bir tavır, bir trip, bir şey yapacağım yani. Sen de ne oluyor Gökhan diyeceksin.
Onu da anlamıyorum. Ya Gökhan beni aramıyor bir haftadır.
Abi o zaman
Acaba niye aramıyor? Ulan herhalde işi çıktı mı diyorum. Hani hiç benim yaptığım şey yüzünden.
abi bir an gelecek anlayacaksın ama değil mi? Diyorsun yani abisinin senin gibi arkadaş.
Anlamamak da bir yöntem kardeşim. Anlamamak, hatanı anlamamak da bir yöntem.
Birinin özrünü, birinin özrünü bile duymak istemiyor olmak diye bir şey yok mu abi?
O da olabilir.
Duymak istemiyorum abi.
Eksik olsun senin özrün
Tiksinmişsin sen.
Evet.
dersin.
Özür kabahatinden büyük var bir de.
Ama o zaman özür beklemiyorsun ki o insandan.
Beklemiyorum.
Tamam gitsin artık. Tamam o diyalog bitti artık.
Uzatma işte. Yani sıfırlanmak istiyorum.
Yani mesaj atıp benden özür bile dileme mi diyor.
Özür bile dileme.
Ama abi diye başlayan bir mesaj.
İsmail, sen peki mesela iyi özür dileyip gönül alabilen bir insan mısın?
Ofansif.
Evet.
Yani mesela hayatına geri dönüp baktığımız zaman bugüne kadar büyük hatalar yapıp özür dileyip telafi ettiğin kaç durum vardı?
Kaçını bilmiyorum, oldu.
Kaç tanedir mesela?
Bilemiyorum, oldu.
En etkileyici özür hikayen ne mesela senin? Çok kalp kırıp çok yanlış yaptığım ve öyle bir özür dilemişim ki gönlünü aldım dediğin.
İsmail'in öyle bir hikayesi olamaz. Adam melek gibi adam. Ne yapabilir en fazla? Bir cüzdan bulabilir. <laughs> İçinden diyor ki sen öyle san.
Nedir mesela?
Sen öyle san diyor içinden.
Bilmiyorum, şimdi aklıma gelmiyor.
Var mı?
Bir cüzdan bulmuştuk, onu vermemiştik.
Can abi senin var mı mesela?
Ne?
Yani birini çok kırıp inanılmaz iyi bir özür dileyip gönlünü aldığın bir dosya. Sıfır mı?
Ben öyle bir şey yapmam.
Ya şey çok kötü oluyor. Özür diledin, kabul de etti.
Evet.
O, on, on, o andan sonraki ilk bir araya gelişteki gerginlik çok kötü oluyor.
Özür dilerken zaten orada değil
Evet, o sıkıntılı.
Böyle
misin?
Sıkıntılı.
şaka yapasın geliyor ama belli ki bir mesafe var.
Tabii.
O eski dostluk kalmamış falan.
Falan.
O eski şey, eser yok şimdi değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle
O eski.
Orada işte bir zamana ihtiyaç var.
Bir sene.
Dü- Yok.
Yok o kadar değil.
Düz koşular başlar abi.
Yok ya, siz gevşek adamlarsınız.
Ben
Size pek zaman falan gerekmez.
Zaman dedim bir iki saat.
ben birisinden özür dilersem,
beş on dakikada olur.
Bir aracı lazım.
özür dilersem bir daha yanına gitmem.
O kadar.
O dostluk artık zedelenmiştir.
Aa.
E,
O zaman niye özür diliyorsun abi?
Vazoyu kırdık artık, yapıştıramayız yani o.
Niye özür diliyorsun abi o zaman?
Özür dileyelim de tatlı olsun diye.
Ha öyle kötü hatırlanmayalım.
Ha, kötü hatırlanmayalım.
Ama bir daha da evet.
Bir daha da ne sen benim yüzümü gör ne ben senin yüzünü gör.
ama olmadı o zaman özür dilemene gerek yok.
O zaman dilemiyorum. Evet, <laughs> gereksiz özürleri dilemeyin. Ben abi özrümü dilerim. Olursa olur, olmaz hani bir laf var. Onun gibi davranırım.
Nedir o laf?
Tek yani bir daha özür, pardon bak anladın mı, iyice anlaştık mı, tamam mı? Bak özür dilemiştim, hatırladın mı falan filan demem. Özür dilerim. Kabul mü? Kabul değil. Bir kere yeter. Bence bir insandan bir kere özür dilersin, yeter. Olursa olur. Zaten o da senin dostun, arkadaşınsa, seni böyle tanıyan bir insansa özrünün niyetini anlar. Kabul eder, biter, gider. Bir daha özür diler. Nasıl diledin?
Konu başlığımız
Ayakta mı diledin? Oturarak mı diledin? Çarşıda mı diledin?
Konu başlığımız neydi? Bir daha söyler misin?
Konu başlığımız <laughs> çoktan değişti abi. Yani konu başlığımız özür dilemek her şeyi çözer mi yoksa bazı şeylerin telafisi olmaz mı?
Bak mesela konunun ikinci bölümünü çok az konuştuk.
Bazı şeylerin telafisi olmaz.
Telafisi olmaz mı?
Evet.
Ne olma?
Nelerin olmaz?
Neyin olmaz abi telafisi? Sadece insan canının telafisi olmaz.
Güven. Güven abi. Güven.
Evet.
Hakikaten bak bunu ben bunu yeni yeni fark ediyorum ya.
Bravo. Bu yaşta.
Bu, bu ölçüde aldırmıyorsun abi meselelere. Yani bu ölçüde abi olabilir, yanılabilirsin, aldatılabilirsin, aldatabilirsin olur ama bir yaştan sonra geri dönüşler zor oluyor yani.
Ta, doğru söylüyor. Genç yaşta güven meselesine bu kadar itibar etmez.
Geri dönüşler zor oluyor.
Evet abi.
Vaktin daralıyor yani.
Güvenmediğin birine güvenmek çok zor.
Bir insanı tanıyabilecek vaktin
Ya Candaş Tolga tamamen şu anda kitabi şeylerle böyle seçerek konuşuyor ama boş.
şey
Çünkü yüzünden riya akıyor.
az önce dedi ya. <laughs> Doğru söylüyor.
Nasıl lan? Kötü mü?
Samimi değil.
<laughs> Evet, samimi değil.
<laughs> Samimi değil. Yani laf olsun diye konuşuyorsun şu anda.
Yani şöyle
Özür dilerim Can abi.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
abi aramızda yani bir ayağı toprakta olan bir sensin, bir ayağı çukurda olan bir tabii. <laughs> Çukurda gözü toprağın baktığın için <laughs> bir insanın yeni insanlar tanıyacağı vakti daraldıkça
Toprakta. Bir ayağı toprakta.
Evet.
tanıdığı insanlara dair ha, tanıdığı in, tanıdığı insanlarda hayal kırıklığı yaşayınca orada e, şey olması, esnemesi zor oluyor yani.
İçinizde en yaşlı benim. Ama en genç ben görünüyorum. Çok ilginç. Evet. Onun için de boş veriyorsun işte.
O bakımdan.
Yani yani onun için işte boş veriyorsun.
Telafisi olmuyor yani.
Yani özür, Koray benden özür dilese ne olur, dilemese ne olur noktasına geliyor.
Hayır bak konuyu konuyu dağıtıyorsun. İkinci fasıl.
İkinci fasıl işte.
Ne o?
Telafisi edilmeyen şeyler var mı?
Var işte.
Tamam. Diyorsun ki bu da telafi abi.
Telafisi edilemiyor diyor. Güvenin telafisi edilemiyor.
Koray bu özrünü, kabahatini daha doğrusu telafi etse ne olur, etmese ne olur?
Şimdi mesela biri böyle senin gönlünü aldı.
Evet.
Özür diledi. Hatasını telafi etti.
Evet.
Onu böyle bir şekilde ödüllendirir misin bu iyi niyetinden, yaptığı iyilikten dolayı?
Yok, ödüllendirmem.
Niye ödüllendireyim? Hem ben zaten suçlu demek ki adam. Adam benden özür diliyor.
Ama ısınma olacaktır belki arada. O da bir vesile olacaktır belki.
Ha olabilir evet. Küçük bir ödül verebilirim. Mesela Koraycığım siz hani güya tırnak içinde çok çalışıyorsunuz ya. Hiç kendinizi ödüllendirdiğiniz oluyor mu ekipte?
Evet abi. Biz yılın belli zamanları tatile beraber gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Onu biliyoruz.
E tamam işte ödüllendirmiş oluyoruz.
Bir kere gittiniz zaten, onu devamlı niye alır? Devamlı mı gidiyorsunuz siz?
Yılda bir kere gidiyoruz abi.
Yok, yılda bir kere gidiyoruz.
Öyle mi?
Hep beraber gidiyoruz.
Üç ay sürüyor.
Ama bir kere de kalın bir yani.
Sizin ödülünüz bayağı meşakkatli ödül. Yani buradan hazırlık yapıyorsunuz, bavul yapıyorsunuz, arkadaşlarla sözleşiyorsunuz. Hiçbirinizin işini olmaması lazım. Denk getiriyorsunuz falan falan falan. Yolculukta masrafı bilmem nesi çok pahalıya gelir.
Ama biz kış tatil yapmayı sevmiyoruz abi.
Daha basit ödülüm var sana.
Nedir abi?
Daha kısa ve öz.
Bunun yerini tutar mı?
Bana itimat et.
<laughs> Sana zaten itimat.
Çekmece mi? <laughs>
Bu size yaptığınız çok uzun. Hiç gerek yok. Bak. Bir tanesi geleneksel Türk tatlıları serisinden Ülker'in çıkardığı şöbiyet. Bu.
Of, şöbiyetli çikolata.
Bayılırım.
Evet, bu da burma kadayıf.
Abi.
Evet.
Şöbiyetle burma kadayıf. Çikolata mı bunlar abi?
Şöbiyetle burma kadayıf. Çikolata bunlar. Hiç böyle Bozcaada'ya gidip otuz kırk bin lira harcamanıza gerek yok.
Abi çok yok. Muadili.
Çocuğu hemen, çocuk derken yani Koray'ı.
Evet tabii abi. Estağfurullah. Ne, nasıl?
Çocuğu hemen <laughs> markette yolla, alsın gelsin. Bu beyaz çikolatalı geleneksel Türk tatlıları serisinden uf burma kadayıf.
Burma kadayıf da seversin.
Ben şöbiyet severim abi.
Şöbiyetlisi de var.
Burma kadayıf. Şöbiyetli var.
İndirelim.
Ama ben harbiden severim burma kadayıfı.
Ya.
Şöbiyet.
Al abi işte.
Al bu da burma kadayıfı da al.
Sen kendini al abi.
Ben şöbiyet yerim. Şöbiyet.
Burma kadayıfı da al. Hemen elinin altında. Canın şöbiyet mi çekti? Al. Burma kadayıf mı çekti? Al.
Tatilde de bu yapabilirim.
Tatile gitmene gel. Zaten bunları yiyince tatile gitmiyorsun. Candaş diyor ki hadi adaya gidelim, adaya gidelim.
Şu burma kadayıf mıdır abi?
Gerek yok abi diyorsun sen.
Çok iyiymiş abi.
Burma kadayıf elimin altında.
Tam da burma kadayıf. Bunlar diş diş yeniyor abi işte.
Çok iyi. Göndersene.
Oh.
Tabii şöyle.
Güzel mi?
Güzel. Gerçekten ulan bu kadayıf gibi. Tavsiye ederim. Baya baya şerbetli tatlı lezzetini alıyorsun.
Of.
Çikolata tadını da alıyorsun.
Allah razı olsun abi. Bizim Bozcaadalar iptal bu arada.
Daha ne olsun?
Gitmiyoruz.
Nefis.
Yalnız burma kadayıf çok fena çıktı. Acayip güzel çıktı.
Burma kadayıf ağzımın içinde geziyor şu an.
Evet.
Tamam.
Evet, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Yine e, öyle ahım şahım bir sonuç elde edemedik. Tabii onlarca değişik fikir var. Her beyin kendine göre bu hikayeyi yorumlayıp kendine göre bir sonuç çıkartılıyor. Bana göre özür dilemek bir erdemdir. Ama özür dilemeseniz de olur. Şart değil, adamına göre. Bak,
Bugün bu programdan ne sonuç çıkardın sen?
bugün bu programdan çıkardığımız sonuç özür dilemeyin. Hoşça kalın dostlar.
Bravo.
Arkaya da var.
Çikolatanın bir numarası Ülker Çikolata.